Şimdi Arap Sen Sus Osurgan Otu'nun yeni videosuyla karşınızdayım. Okay, let's go.
Çay yapıyor.
Sabun alıyor Sasuke.
Açıklayabilirim. Açıklayabilirim. Bak, sprey testi yapıyordum bak.
Hile, hile, kesin hile.
Ala koyma, Allah belasını vermesin. Senin var ya çocuk. Sen adam. Prizi kırdım bir de. Ekstra zarar ya.
Naruto!
Efendim Barış abi.
Alo. Oğlum, adamda bir şey vardı lan.
Alo.
Seni çok tuhaf.
Aynen abi, aynı.
Kanka adam bir saniyesinde M249'da bayılttı ama adam net doluydu yani. Çocuğu Arap biz tam da konuşacak bir şey konuşuyoruz, anlamıyoruz.
Beyler bu tarafta bir yerde adam var.
Lan ne oluyor?
Aa.
Beyler bug'da kaldım. Bug'da kaldım. Bug'da kaldım.
Tam o düzeltir şimdi.
Yola bak.
Aa, sıyırdı.
Lan bu ne ya? Yoldayım bak.
Bu nasıl bir bak?
Oğlum yapmayın lan, kaldım burada Memo. Memo.
Basıyor basıyor.
Ya abi nasıl Şey yapacağım ben?
yere yatılmıyor mu? Aha.
Kit yok Yunus, kit.
Gio oğlum hiç başıma böyle bir şey gelmedi be.
Gio gidiyor mu? Gio gidiyor mu? Yok yok, gitmedi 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 gitmedi. Ananı satayım ya Gio. Bebeğim.
O arka plandaki müziğin ismi değil, hangi dizide kullanılıyordu?
Ya Gio. Bebeğim.
Neydi lan? Hangi dizide kullanılıyordu bu? Oğlum kişileri hatırlıyorum. Bihter Ziyagil falan vardı. Aşk-ı Memnu. He tamam. Tamam Aşk-ı Memnu. Tamam tamam. Oğlum Aşk-ı Memnu da neydi? Ben Aşk-ı Memnu'yu 10 yaşımda böyle pipimle oynarken izliyordum böyle. <laughs> Sonra file. Yani pipimle oynarken derken şey anlamında, hani çocuktum böyle anlamında şey yapıyorum yani. O manada şey olmasın şimdi.
Sana bir söyleyeceğim, iyi izle, şuraya bak abi, şu karşıya bak.
Evet.
Aslanlarım gelin.
Victor reislere bak, tepeden iniyorlar.
Oğlum psiko var. Ya bir psiko kalp spamı alabilir miyim ya? Psiko kalp spamı alalım.
Oğlum ben orada değilim lan. Red Zone ölürsen harbi kızarım ama ha. Ha, kill geldi bir tane. Tamam, Arap brother. Oyun bana böyle bir şaka yapması mı?
FPS düşük gözüküyor.
Tamam, abi. Hayır hayır hayır. Ne yapalım? Olsun. Bu oyunda dedi ki vurma abi. Tamam biz de vurmayız, ne yapalım ya.
Bakıyorum herkes videoya girerken kıyafet falan değiştiriyor.
O benim.
Anan arkadaşın çok olur, zor gününde yok olur.
Akım başlattı yalnız. <laughs> Herkes kıyafet değiştirmeye başlayınca herkes akım başlattı ya.
Aa, ananı avradını.
Lan.
Ne iş var? Vurma vurma vurma, bekle. Bir saniye, bir saniye. Yat yere yat yere yere yat yere yat. Ses aç.
Dur, tamam, dur.
Bakalım konuşuyor mu? Ben merak ettim.
Arabik. Arabik oğlum gitme o kadar görür. Aa bak sen soluna geç. Buradan kalkamaz daha.
Bak bekliyor ha.
Ne oluyor lan? Oğlum dur dur bitirdi. Lan vur.
Ya tamam.
Çok tatlı oyuncuydu ya. Gel gel. <laughs> Adamı ne söyleyeyim? Zayıf oyuncu Naruto. Buna biri öldü ha.
Oo 27 kilo da var.
Çaldıysanız zıplayın.
Aa biri banlandı.
Aa hile.
Ban Ban yedim.
yedim.
Ban yedim.
Abi kim ban yedi? Barış abi.
Neden?
Ben ban yedim diye. Ben ban yedim diye korkuyordum. Sasuke ban yedi. Yes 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 yapıyor.
Sasuke'nin gerçekten bu hesabı da banlandı mı?
Oradaki görüşümü tamamen kaldıracaklar. Ben de bu taraf dedim, belki bu taraftan daha...
Oy!
Ne?
Set.
Oraya çıkılmıyor
Set story erken geldi.
ki. Abi oraya çıkılmıyor. Sabahtan beri içerideyim, sıkmıyor. 3 kişi öldürdüğüm anda mı oradan sıkıyor bana? Bak bir de hareket yapıyor. Allah'ım delireceğim. Oraya çıkılmıyor.
Rat. Sado. Alırım bir kalpli arabanı. Abim canım.
Küfür etsen. Kaldı bir kalpli ananı.
Ben ne yolladım? Farklı bir şeyler istiyor. <laughs> Neyse bilmiyorum artık.
Hayır hayır. Ne gönderdiğini.
Buradan mı gösteriyor?
Galiba.
Bu mu?
Burada bu.
Ne bok gönderdi değil mi?
Sado muydu? Aşağı in.
Aşağı in.
Ya.
Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş. Kokuya bak.
Ama bu şeydi, bu kremaydı, değil mi?
<laughs> Krema krema.
Adam yanlış anladı.
Ay krema mı ya? Ay, midem bulandı şu an.
Nasıl düzelteceğim? Krema değil mi Memo?
Aynen kanka.
Portakal.
<laughs> Hadi lan portakal.
Krem şanti, portakallı.
Ormanlara gel, o şeye baksana, gelene baksana be.
PUBG Mobile partner de var. Bir de güvenilir neymiş lan? Ben işte güvenilir değilim kanka. Ben şerefsizin önde gideneyim.
Sen orospu. Tamam ben de. Hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Alihan ayıp yapmış.
Biraz cover ha öyle.
Abi drop var önünde kocaman ya.
Ama ben bu kiti bas.
Nasıl öldü? Ha tutmadılar mı? Tuttu. Kaldırıyor işte. Kafası mı gözüküyordu şeyden? Çok dibine girince kafan vücudun dışarı çıkıyor ya. O mu lan acaba?
Abi drop var önünde kocaman ya.
Ama ben bu kiti basana kadar sen gelirsin zaten. Gel bakayım.
Yine buz modu ya. Blood'un niye eski kesitlerini koyuyorlar ya?
Tut bakayım şunu. Oy, Ahmet.
Drop'un arasından vurdu. Ha, sol taraftaki aradan.
Bomba ile göz göze geldim. Bu tam şu sahne. Oh no. O şarkı bir video olsaydı bu video olurdu.
Abicim bu ne ya? Bunlar ne böyle? Tepede biri var ay 3 saattir.
Oh.
Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak.
Bunu biliyorum.
Bak izle, iyi izle.
Allah nerede?
Sen çıkma, sen çıkma.
Abi bu kim?
Selamünaleyküm, ben geçmişten geldim.
Ya fake bu ya.
Kardeşim kimsin ya? Barış Buran bir de eski nickini almış. Hüseyin ben de sana Fatih'e kasacağız diyorum, saçma sapan adamları alıyorsun ya. At şunu takımdan abi.
Geçmişten geldim, Barış Prime ben.
Defol.
Oo, gelmeyen seti de koymuşlar.
Geçmişi kabul etmiyorsan gelecekten gelirim kardeş.
Oha gerçek Barış Prime.
Hadi kendinize iyi bakın.
Oyuna gelmedi. Abi bir oyun oynayabilir miyiz? Ne olur abi.
Aşkım tam TikTok'luk bence. Tam.
Götlere katlanmak sandalyenin işi. Benim değil. Sağ ol. Sağ ol. Ailemize katkıda bulundum.
Hepsini dans ettireceğim.
Yapıyoruz ya.
Bu ne oğlum ya? Değiştir şunu.
Ben TikTok'ta en sevmediğim yer şu oldu abi bak. Şuradaki şu geçişim oldu yani. Ellerimle şöyle yapıp şu geçişi yapmaya çalıştım. O olmadı. Yani bunu yapamadım. Çok 7 defa kıyafet değiştirince olmadı o. O geçiş.
Oğlum ya değiştir şunu.
Ama bu çok iyi oldu.
Eğer buraya salakça bir efekt eklersen yemin ederim Alihan sana bunu sokarım. Artık arkadaşlar yeterli şovu yaptıysak oyuna geçelim o zaman.
Oy, <laughs> güzel yapmış ama.
Çıkmıyor.
Tepemizde mikroziler, fightlar, 4 vs 4'ler dönüyor.
Need money, not friends.
Sana
Kolay gelsin üzümlü kekim. İyi eğlenceler de teşekkürler.
Kardeş kavgamız
Sesine bereket.
Yok,
Kardeşimiz yoksa aga be.
Kardeş
Aga be! Aga be!
Nice, güzel. Keşke şu şeylerin sonunda bir şarkı falan olsa bari, şu bitişlerde falan dümdüz bitiyor ya. Böyle olmuyor. Böyle birazcık osurgan otu. Bizi izliyor isen hemen bunları böyle arka plana böyle NCS bir tane müzik yapıştırıver. Güzel bir müzik dönsün bu arkada. Bu arka çok boş kalıyor yani. Bir anda böyle bitiyor. Ona böyle güzel editleyebilirsin. O aklında bulunuver.